Kadir abi bu puşluk etme, puşluk bu nereden gelmiş bileyim mi? Eskiden padişah bir sefere çıkacak. İşte bu Yeniçerilerin başına koydukları şapka var ya uzun. Şöyle askeri heybetli göstersin.
Evet. Evet.
Onun adı puşmuş. Puş. İşte padişah haber salıyor. Askeri diyor sefere çıkacağız. Puş nerede dikilir, nerede yapılır? Efendim diyorlar ki işte bu filanca vilayette dikilir. Vilayet adı vermeyeyim şimdi. İşte en iyisi orada dikilir. Haber çıkarın diyor. Oraya diyor yirmi bin puş hazırlansın. Bundan diyor işte askerlerin sefere gidecek.
Sefere gidiyor.
Tabi vezire söylüyor, vezir yardımcısına söylüyor, o ona söylüyor, o ona söylüyor derken o ilin valisine varana kadar puşt oluyor bu. Bu adam diyor vali, lan padişah yirmi bin puştu ne diyecek acaba <laughs> filan. Mühim o da bir yazı çıkarıyor. Sokak sokak, il il, çevre illerden puşt geziyorlar. Mühim yirmi bin tane puştu buluyorlar. Bunlara diyorlar işte sizi padişah istiyor. Bunlar yola çıkıyorlar. Şimdi padişahlığa da bir haber ulaşıyor. Gene yardımcısı, vezir, vezir, ta padişaha kadar. Diyor ki efendim falanca ilimizden yirmi bin tane isyancı çıkmış, devlete karşı isyan ediyorlar, yola çıkmışlar, bunları karşılayalım. Askerle karşılayalım. Mühim asker tertip ediliyor. Yola çıkıyorlar, gele, bakıyorlar ki gelenler hiç isyancıya benzemiyor. Aylak aylaklar filanlar. Mühim sonradan anlaşılıyor durum ki bunlar puş değil de puşt anlaşılmış. Mühim padişah dedi neyse buraya kadar gelmişler. Bari şu sefere beraber bunları da çıkaralım diye. Ama bunları diyor Yeniçerinin önüne koymayın diyor. Arka taraflarda kalsın diyor. Şimdi Yeniçeriler de korkuyor bunlar bir puştluk eder diye. İki adım ileri bir adım geriye bunlara bakıyor. Yani bir puştluk eder diye. Puştluk kelimesi oradan geliyormuş.